Dursana.
Ben senin gibi bir şerefsizle aynı masada oturmam diye. Eğer ben şüphelenirsem bu masada ölürsün. Cemil sana söylemiştim. Bir daha gözünün içine baktığımda ölürsün demiştim.
Beni bu masaya getirdi. O zaman benim ölümümü oylayamazsınız.
Söylediğin gibi ölümünü bu masada oylamayacağız. Bilemez. Geçen geldiğimde gözlerinin içine bakamadım. Gelip bakmak ve bir şey anlamak istedim. Kişi kendini öldürdür. Ben seni niye öldürdüğüm?
Ne göreceksin o zaman gözlerimde?
Bak delikanlı. Şimdi benden af dile. Niye mi? Herkese ölümden önce iyilik yapmak için bir fırsat verilmeli.
Yoksa ben de mi ölürüm yani? Sen kendi hayatını kurtar reis. Hakkı abi çizdi üstünü.
Biz senden bir şey istemedik. Sadece sadık kalmanı istedik. Sana en kıymayacak olan, içimizdeki hepimizden çok seni kayıracak olana kıydın. Bu kişi hamile olan eşimi öldürmek için bir tetikçi göndermiş. Güneş yaptırdı. Alpaslan, söyleyin getirsinler. Peki. Hurşit.
Başına bir işe kalkışmış. Bu konunun benimle hiçbir alakası yok.
Anlaşıldı. Ekibin seni satmıyor.
Benim ekibimin içine kimse sızamaz.
Senin adın Faruk mu?
Evet efendim.
Yeterince yalan söyledi. Bence artık dinlemeye gerek yok.
O güç kimse gelsin, bedelini en ağır şekilde ödemeye hazırım. Ölmeden önce görecekleri en son şey.
Tamam mıdır? Bütün mesele bu muydu?
Sen demişsin reise. Ha, dedim Sem'i verecekse bir tek şartla verir. Beni öldürmeyeceksen veririm der.
Bana bir dostum bugün orada olacağını söylemişti.
Ben şimdi Ekrem'i öldürüyorum. Seni de öldüreceğim. Olduğumu söyleyen o dostunu da öldüreceğim.
Ailelerimizde de çocuklarımızı bu şekilde terbiye etmiyor muyuz?
Biz etmiyoruz. Bu masadaki herhangi biri senin dostunsa ben dostlarımı öldürmem. Ben burada size dostluk vaat ediyorum. Toplantı bitmiştir.
Biz de İlyas bizim işlerimize bulaşıyor, biz de onun işlerine bulaşıyoruz diyelim.
Sen de bir sinirlen de. Esed'den emekli olmuş gibi öyle rahat rahat oturuyorsun.
Benim üstüne söyleyecek bir lafım yok. Evet, hadi ben sizi arabanıza kadar uğurlayayım.
Madem takmadınız, bizden günah gitti.
Hızır'ın en iyi bildiği şey adam öldürmektir. Aa bak onu da unutmuş. Görmüyor musun?
Eğer bu adamını öldürmeseydim, İlyas seni öldürürdü. Benden uzak dur ki yolun açık, ömrün uzun olsun.
Yat, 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 yat.
Reis.
Ömrün uzun olsun istiyorsan benden uzak dur demiştim.
Tuncay, Tuncay.
Reis, eğer fırsat verirsen senin için çalışabilirim. İhaneti meslek edinmişlere bizim verecek tek şeyimiz var. Mesut nerede?
İçeride dayı ama pek mesut değil.
Benim vatan hainleriyle paylaşacak tek bir şeyim var. O da kurşunum. Haramzade.
Feyyaz Bey birkaç dost ve arkadaşlarımızdan bizi soruşturmuş.
Anti-emperyalist bakış açımız olduğu doğrudur. Değil mi reis?
Şeytan, şeytandır. Bir de onun uşakları vardır. Yani siz, uşakları. Yani ondan emir almıyorsun.
Biz kimseden emir almıyoruz. Bizimle beraber bu masadan kalkanla dostluğumuz devam edecektir.
Otur lan yerine.
Bu yaptığından sonra nasıl yaşayacağını düşünüyorsun?
Ben hep nasıl öleceğini düşünen adamlardanım. Benimle ölmeyi tercih eder satılmış hain.
Beni ararsınız olur mu?
Tamam tamam. Otur.
Sülalesi çakal bunların. Abim bunları sürüsüyle gebertti. Ölmüyorlar.
Ama bu Behzat benim sülalemi bilir. Bilmeden bir mekan bastınız diyelim.
Gelmişin geçmişin kim varsa getir lan çakal! Önce senin beynini bir duvarlardan kazısınlar.
Sıralı ölüm en iyisi değil mi Köksal?
Beni öldürmek sana bir fayda sağlamaz. Anlaşabiliriz.
Seninle anlaşamayız.
Kendini feda eder, senin ölmene asla izin vermez demiştim. Bana inanmadı Hızır.
Bırak gitsinler. Bu şerefsizin verdiği sözlerin bir önemi yok belli ki Tufan.
Bu Altan şerefsizinin beni öldürmesine izin verme dedi. Ben de sözümü tutacağım.
Benim senden alacak tek bir şeyim kaldı. Eski günlerdeki gibi.